Zihni Demirhas İstanbul Kağıthane'de bir lokanta işletiyordu. Bir gün yine çalışırken bir kadın geldi lokantaya ve bir inşaat firmasına tabildot yemek servisi almak istediklerini söyledi. Bazı kağıtlar uzattı. Zihni Demirhas da o kağıtları inceledikten sonra imzaladı ama attığı o imza hayatını kararttı.
Aracımı sattılar. İş yerimi kaybettim. Haciz yoluyla kapandım. Hesaplarımı boşalttılar. Bütün her şeyimi elimden aldılar.
Üstelik tüm bunlar attığı bir imza sonrası başına geldi.
Evimi de şu andaki durumda bilirkişi göndermişler. Oranın da değerini biçip satmaya kalkıyorlar. Hayatımızı karartıp bizi perperişan ettiler.
Zihni Demirhas yıllarca çalıştı, adeta ömrünü verdi ve Kağıthane'de bir lokanta dükkanı açtı. Sonra yanına bir kadın geldi ve ona kağıtlar imzalattı. İşte o imzaladığı kağıtlar deyim yerinde ise onun hayatını kararttı. Dükkan burada öylece duruyor ve Zihni Bey ise eski dükkanına duygusal gözlerle bakmak zorunda kalıyor.
Yanımıza bir tanımadığı bayan arkadaş geldi.
Nedir?
Bizimle inşaat firması adı altında tabldot yemek almak istedi. Olur dedik, neden olmasın. Oturup arkadaşlar bu konuları konuştuktan sonra bizim karşımıza iki tane kağıt çıkarttı. Kağıtların üzerine inşaat ablemi, fiyat listesi olan bir kağıttı.
O farkında değildi ama aslında her şey İranlı bir çetenin kumpasıydı.
Sizinle görüşme yaptığımı karşı tarafa bildirmem için şu kağıda bir imza atmanız gerekiyor. Biz de kağıt normal resmi olduğu için attık, imza attık.
İşte 350 bin lira değerindeki o imza sonrası Zihni Demirhas'ın hayatı karardı.
Bu kağıdı aldıktan sonra götürmüşler. Bilgisayar ortamında kadının ifadesine göre bunu senet bonosuna çevirmişler. Kendileri seneti doldurmuşlar. Fiyat listelerini kendileri belirlemişler. Fotomontajla bizi icra vermişler.
İddiaya göre o sahtekarlar imzayı aldıktan sonra da ülkelerine kaçtı. Zihni Demirhas'la ilk kontağı kuran aracı kadınsa savcılıkta her şeyi itiraf etti.
Pişman ifadesine göre vicdan azabı duyuyor, pişmanlık yaşıyor.